Lira versin çantasına hemen tak diye getiriyor. O da benim babam, babam.
Ya sen baba eşek.
Lan niye kadar babam? Lan sen benim gibi bir adam seni oğulluğa kabul ediyor.
Allah eşek. Allah diyorsa ben sana baba derim.
Niye babam olmuş sen?
Bak dünyayı dolandırmışsın ha.
Lan ne dolandırmışım? Lan seni babamın yerine koymuşum.
Allah belanı.
Babam, babam.
Lan oğlum git başıma ben olma bak vallahi giden polis çağırdım oğlum.
Lan niye polis çağırsın?
Sus herif.
La babam ben nüfus dairesine gidip seni şey edeceğim, üstüme alacağım.
İstemiyorum ben tamam kabul etmiyorum. İstemiyorum. Kaybol.
Babam diye. Vallahi da billahi da şey edeceğim lan. Nüfus müdürüne gideceğim, rica minnet edeceğim. Ya tamam da niye kızıyorsun?
Seni belanı ver. Eşek oğlu eşek. Gözüne git Ya tamam değil.
La sen de bir kere memnun ol de ki oğlum de bir de bana sarıl.
Bu anasını eşek çıkacak.
Ulan sarıl de ki oğlum. Bir de öyle de.
Allah eşek.
Niye demişsen bir kere? Bak ben sana baba diyeyim. Baba. Beni bir elin öpün barışak. Gel. Ha bir elin öpün barışak. Gel. Ha babam sen gel la. Elin.
Nasıl oldu ki?
Oğlum el bu. La elimi.
Ulan.
Bu çocuğu beni atar mı?
Elin.
Ama da götürsek demir orospu çocuğu sen.
La babam sen elini öpün la.
Hadi gel gel. Lan arkadaş.
La babam sen elini öpün elin.
Bir de kola çağırak bu uğraşıyor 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 bu ne ya?
Ulan elini öpün ver ya.
Sen de ben hiç onu istemem ki sen de istemiyorum.
Çanta ister misin? Niye?
Sen git.
Gel çantam verin kardeş ya.
Sen alabilirsin ben sana inanıyorum ama boş ver.
Lan gel.
Ben bunu almadım gerisi çıkarsın.
Elini öpün barışalım.
Lan getir.
Babalı oğullu küs olmaz kardeş.
Allah belanı versin sen namussuz olur namussuz olur. Ya bir pislik bu ya bu ne ya? Ha görüyorsun he. Adam tam mı ya?
Babam babalığı kabul etti beni bak.
Şuna bak şuna. Hele de gitsen sen baban nerede bırak?
Ama ne güzel laf söylüyor. Diyor kabul etmiyor beni.
Babam ya babam.
Ne?
Ulan elin.
Bak ne diyor.
Kardeşim ben orada doğru sahtekar dünyayı dolandırmış.
E bak ne diyor sana.
Elini öpün barış. Elini öpün barışak baba.
Kabul et.
La araba geldi. Araba geldi araba.
Elini öpün barışak.
Git sen gidiyor.
Elini öpün barışak ya. Ulan elini öpün barışak.
Sen olsun gerçek.
Ha yakaladı. Yakaladı.
Bu çocuğu sen.
Oğlum gel gel. Gel gel bırak gel bırak gel.
Köpek oğlu köpek oğlu bu çocuk.
Ulan elini öpün barışak baba.
Ne daha nasıl eşek sikecek götürüyor.
Ulan elini öpün barışak kurban.
Gel gel. Şöyle sen oğlum gebersin başına olur ne? Bu zaten öyle bir şey mi?
Ağzına bir tane gözümün üstüne bir tane vursam baba, bir tane gözümün üstüne vur. Bir tane vur.
Allah belanı versin sen.
Vallahi bir tane gözümün üstüne vur. Vur.
Ya pislik bir insan mısın sen ya?
Bir tane vursa gözümün